Bebek on santim civarındadır. Kız bebeklerde yumurtalıklar, erkek bebeklerde prostat biraz daha gelişmiştir. Hareketleri nettir ve kemik yapısı daha belirginleşmiştir. Bu arada annede artık karın yavaş yavaş çıkmaya başlar. Artık en rahat döneme girilmiştir. İkinci üç ay, biz genellikle birinci, ikinci, üçüncü trimester dediğimiz üç aylar şeklinde gebeliği takip ederiz. Birinci, ikinci ve üçüncü trimester olarak. İkinci trimester en rahat dönemdir. Hormonların oluşturduğu şikayetler azalmıştır. Düşükle ilgili kaygılar azalmıştır. Bebek artık daha belirginleşmiştir. Sağlıklı bir şekilde büyüdüğünü görmek anneleri de rahatlatacaktır. Bir de karın henüz çok fazla büyümediği için fiziksel bir takım şikayetler de henüz yoktur. Ama bu dönemde kabızlık olabilir. Gebelik hormonlarının etkisiyle bağırsak hareketleri yavaşlar ve hamilelerde kabızlık şikayeti oldukça sıktır. Bunu daha çok doğal yöntemlerle çözmeye çalışmak önemli. Kuru erik, kuru kayısı, kuru incir gibi lifli gıdaların tüketilmesi, bol sıvı alınması gibi. Ee, özellikle hani her gün bir kez büyük tuvalete çıkmayı prensip haline getirmek gerekir. Ee, yürüyüş de bu konuda oldukça yardımcı olur. Ee, bağırsakların hareketini uyarma açısından. Ee, bir de işte lif, lifli gıda, zeytinyağlı yiyeceklerin tüketilmesi de yine fayda sağlayacaktır. Vücutta pigment hücreleri hamilelerde artar, koltuk altlarında, göğüs uçlarında e, koyulaşma olur, e, genital bölgede e, benler daha belirginleşir. Bu haftalardan itibaren bu tip değişiklikler vücutta görülebilir. E, vücutta özellikle bu pigment hücrelerin artması ile ilgili değişiklikler doğumdan sonra birkaç ay içerisinde normale döner. Doğumdan hemen sonra düzelmez. Anneler de bu konuda gereksiz kaygıya kapılmamalıdır.